Stres böyle atılır abi. Başka türlü atılmaz zaten. Ne yapıyorum? Çekiyorum. Gez göz arpacık.
Atışlar serbest.
Tak. Balonu vuramadım. Acıdım. Balonu acıdığım için vuramadım. Hadi canım sen de. <laughs> Evet, Tekirdağ sahiline geldiğinizde yapacağınız ilk iş denize en yakın yere gidip burada hedef belirlenmiş olan balonlara hedef tutturmak, onları patlatmaya çalışmak olduğu kadar ve tabii ki denize aşağıya bakmamak. Mavi gözlü kent dedikleri Tekirdağ, çünkü tanıtımını öyle yaptılar. Mavi gözlü kent dediler. Gözlerine bakalım dedik. Gözleri nereyi temsil ediyor Tekirdağ'ın? Tabii ki denizi temsil ediyor. Ay, demiştim ben size. Bu kadar kokulu çiçeği neden ekti Süleymanpaşa Belediye Başkanı Ekrem Eşkinat demiştim kaynağını göstereceğim diye. Aha kaynak burası. İşte Tekirdağ'ın bütün pisliğini, bokunu, sidiğini buradan denize veriyoruz. Ama bunu yaparken de amacımız ne? Marmara'nın balıklarını besliyoruz. Hayvan severiz, doğa severiz. Balıkların canı yok mu? Onları da besleyeceğiz. Neyimizle? Besliyoruz işte. İcraat mi? Al sana icraat. Şuraya bak, oluk oluk kanalizasyon denize akıtılıyor. Oluk oluk ve renk kahverenginin tonları. Evet, kahverenginin tonlarında mavi gözlü bir kıyıdayız. Mavi gözlü kent Tekirdağ olmuş kahverengi gözlü kent Tekirdağ. Başarı mı? Başarı. Ona kalırsa Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak ne diyor? Biz Tekirdağ kıyılarına her yerde mavi bayrak alacağız. Almışsınız bile. Evet. Tekirdağ, TESKİ. Şu an sesimin yankısını duyabiliyor musunuz? Çünkü büyük tahliye kanallarına nerede rastladık? Tekirdağ Luna Park'la Yat Limanı'nın hemen yanında rastladık. Buradan bütün kanalizasyon ne yapıyor? Denize boca ediliyor. Kusura bakmayın, çiçeği burnuma tutmak zorundayım çünkü buradaki kokuya dayanmak mümkün değil.
Evet, olmaz böyle şey denilen Tekirdağ sahilinde oldu. Daha önce Yelken Kulübü'nün hemen önünden Tekirdağ'daki ilk şelaleyi, doğal olmayan yapay şelaleyi sizlere gösterdik mi?
Bu nedir?
Gösterdik. Ama bu kadarını da pes dedirten iş, büyük bir proje olarak önümüze konan, kolektörlerde birikeceği iddia edilen kanalizasyonu buraya kadar kanallarla bağlayıp denize vermek neyin ifadesi?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ne anlama geliyor? Şuraya bakın ya. Şuraya bakın ya. Ve buradan çıkan balığı biz yiyeceğiz. Bir ay sonra yaz gelecek, burada denize gireceğiz. Ve sonra sağlıklı bir toplum, sağlıklı bir nesil yetiştiriyoruz diyeceğiz. İddia mı? İyi ki ekmişsin Eşkinal bu çiçekleri ha. Bunlar olmadan burada sağlıklı bir şekilde bu kokuda sunum yapmak mümkün değil.
Tekirdağ sahilin bu şekilde olmasını istemiyoruz.
Yaptın abi yani Büyükşehir Belediyesi oldu ya. Bunları önlemesi lazım. Buraya kanal çekildi.
Ancak park parası yaptı, başka bir şey yapmadı.
Yani.
Park parası yaptı her yere.
Evet. Evet.
Hep belediye uyuma, sahilimize sahip çık.
Çocuğumuz var.
Belediye uyuma, sahibimize sahip çık.
Şuraya bir bakın Allah aşkına, şuraya bakın ya. Bu mudur ya?
Kokudan geçilmiyor artık.
Tekirdağ sahilinde bu kadar güzel bir denizimizde oturulacak hiçbir yer yok. Nefes alalım, iyottan tuz alalım, nefis koklayalım diye ama maalesef rezil bir pislik koklamaktan başka hiçbir şeye benzemiyor. Yazık çocuklarımıza üzülüyorum ve Trakyalı olarak gerçekten nefret ediyorum bu durumdan.
Bir vatandaş olarak ben de bunun güzelleştirmesini istiyorum. Çünkü yazın burada kokudan durulmaz. Yani büyük şehir olduğumuzdan dolayı ben bunu gördükçe ben utanıyorum.
Tekirdağ sahilimizde olmayan oldu ve buraya bir yat limanı yapıldı. Bekledik. Buraya butik bir otel yapılacaktı. Alışveriş dükkanları olacaktı. Kafeler olacaktı. Restoranlar olacaktı. Balık yemek için nezih oturabileceğimiz lokantalar olacaktı. Barlar olacaktı. Oldu mu? Hayır olmadı. Ne oldu biliyor musunuz? Tekirdağ'ın yapıp ettiği bütün pisliğini buradan denize vermeyi başarabildik. 2 yıldaki başarımızın adı Tekirdağ sahiline kanalizasyonu olduğu gibi borç etmeye devam etmek. Hani bunu burada vermeyecektik? Hani bunu vermeyecektik? Mavi bayrak mı? Mavi bayrak mı? Hiç olmazsa bizimle dalga geçmeyin. Mavi bayrağın şartlarını bilmiyormuş gibi yapmayın. Biz mavi bayrağın şartlarını çok iyi biliyoruz. Sizden daha iyi biliyoruz. Ama Tekirdağ'ın yarınlarda daha iyi, daha modern, en azından Trakya, Avrupa Trakya'sında olan modern bir kent olarak hak ettiği değeri bulmasını istiyor muyuz? Biz istiyoruz. Ama siz, esas sizin istemeniz lazım bizden daha fazla. Bizden daha fazla.